İlişki ve aile danışmanı Birtem Kutman, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sayenizde bugün e, ilişkiler hakkında bilgileneceğiz. İlişkilerimizi nasıl sürekli kılarız? Aşkın ömrü ne kadardır diye başlamak istiyorum. Çünkü aşk hepimizin hayatında sürekli var olsun istiyoruz. Ama evlilikten sonra da bunu korumak biraz zorlaşıyor. Neden böyle oluyor?
Neden böyle oluyor kısmını aşkın aslında nörokimyasal kısmından bakalım istiyorum. Sinir bilimi psikolojisi uzmanı olarak burada açıklamam gereken aslında temelde bilimsel gerçekler var. Biz ilk aşık olduğumuz zaman oksitosin hormonumuz çok aktif bir şekilde salgılanıyor. Bununla birlikte dopamin, yani heyecan, karşımıza duyduğumuz kişiye kadar her anda, yani her buluşmada, her birlikte geçirdiğimiz anda hissettiğimiz o duygular aktifken yaklaşık üç sene değil dört senenin sonunda birbirimize karşı kurduğumuz bağdaki o alışılagelmiş halle bu seviye düşmeye başlıyor ve hayatın rutini içerisinde bunları kaybetmeye başlıyoruz.
Ya aslında bir ömrü var ve bu dört yıl diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Evet, bilimsel olarak dört yıl diyebiliriz.
Dört yıl ömrü varmış.
üçü geçtik, hani dört yaptık diyelim.
Öğrenmiş oldum.
dördü yaptıktan sonra da bizim o ilişkinin içerisinde nasıl bağlandığımız bizim için önemli. Güvenli mi bağlanıyoruz, kaçıngan mı bağlanıyoruz, kaygılı mıyız? Yani güvensiz bağlan- bağlanmanın da kendi içerisinde birçok kriteri olduğu gibi buradaki bağlanma modelimiz de o ilişkinin ne kadar aktif kalabileceğini bize anlatıyor. Nöroprofilin denen bir başka hormonumuz var. Bu da bizim bağlılık duygumuzu işte bir arada tutuyor. Eğer o bağlılık duygusunda bizler sıkıntı yaşıyorsak bir yerden sonra ilişkinin ilerleyen sürecinde başka bir arayışa geçiyoruz. Yani dopamin düşüyor, ben adrenalini nerede aramalıyım? Başka bir o duyguyu yerine koyacak başka bir insan olabilir, geçici bir durum olabilir. Burada da aşkın ömrü ne kadar sürecek işte kişiden kişiye değişiyor.
Oo, çok tehlikeli.
Sadece aşkın sevgiye evrildikten sonraki, özellikle evliliklerde aramızdaki bağın ne kadar sağlam olduğunu anlayabilmemiz için de işte bu sevginin daha sonrasında aşkın evrildiği kısımların ne kadar kuvvetli olduğu için güvenli bağlandığımız öz bakım verenlerimizle aile ilişkilerimize dönüyoruz.
E çünkü ben bile on beş yıldır eşimle beraberim. Yani on beş yıllar, yirmi yıllar evlilikler çok uzun sürebiliyor.
Evet.
E, işte bunun sırrı ne? Bunu nasıl sağlayabiliyor herkes? Güvenli bağlanma mıdır bunun sırrı?
Bunun sırrı güvenli bağlanmadır. Özellikle annemiz, biz ilk dünyaya gelirken o ilk attığımız ağlama çığlığı, ondan kopma heyecanımız bizi aslında bir karmaşanın içerisine düşürüyor. Orada bakım verenimizle ne kadar sağlam bir ilişki kurarsak ilerleyen ömrümüzdeki tüm ilişkilerimizin de temelini buradan oluşturmuş oluyoruz.
İzleyicilerimize tavsiyeleriniz neler olacak? Ben burada programın yapımcısı olarak aralarda giriyorum ve izleyicilerimizden gelen soruları özellikle uzmanlarımıza yönlendirmeye çalışıyorum. Şimdi de sizden bu ilişkiler konusunda tavsiyeler istiyorum.
Tavsiyeler için öncelikle hiçbirimiz geçmişimize, şu yaşımıza dönme şansımız yok. Ama ilerleyen nesilleri devam ettirirken bizler hepimiz birer aile oluyoruz. Toplum bu şekilde gelişiyor ve devam eden bir süreç içerisindeyiz. Çocuklarımızı özellikle büyütürken en çok dikkat etmemiz gereken şey onlara ne kadar güven alanında olduklarını, hayat boyunca ne kadar onların yanında olduğumuzu, öz değerlerini, öz şefkatlerini ne kadar destekleyebildiğimizi hissettirdiğimiz zaman zaten toplumdaki herkes güvenli bağ kurabilecektir.
Çocuklarımızın özgüvenli olması için onlara sevgiden başka verebileceğimiz bir şey yok aslında, değil mi?
Evet. Özel.
İyi eğitimler vermeye çalışıyoruz ama her şeyin temelinde sevgi ve e, güvenli bağlanma.
Evet. Evet, o eğitimler kısmı çocuğun adına düşündüğümüz her şey aslında bizim aileler olarak özel seçimlerimiz. Ama yapmamız gereken gerçekten psikolojik açıdan destek anlamındaysa onlara kazandırabileceğimiz güven duygusu ve sevgi.
Şimdi hep evlilikten bahsettik. Biraz da e, profesyonel hayattaki ilişkilerimize girelim mi? Nasıl ilişkiler kurmaya dikkat etmeliyiz profesyonel hayatımızda?
Girelim tabii ki. Profesyonel hayatımızda da yine aslında aynı kapsamda ilerliyor ilişkilerimiz. Kurduğumuz bağların kalitesi bizim bütün davranışlarımıza yansıyor. Bizler ne kadar toleranslı insanlarız, öfkeyi nasıl kontrol edebiliyoruz, kontrol edemediğimiz noktalarda çevremizle ilişkilerde hangi durumlarda çatışıyoruz? Bunlar için de kişisel şemalarımıza bakıyoruz. Ve burada döndüğümüz nokta tekrar ailelerden gelen şemalarımız oluyor. Çünkü bizim aktif olarak zaten on sekiz tane şemamız var ve bizler kişisel olarak her birimiz bunların sekiz tanesini kullanıyoruz. O sekiz kullandığımız şemayla birlikte de çevremizdeki ilişkileri düzenliyoruz. Ne zamanki hayatımızda herhangi bir sosyal işlevsel bozukluğa sebep olan, depresif belirtiler gösterdiğimiz, anksiyetik durumlar yaşadığımız ya da çevremizle ilişkilerimizi bozduğumuz durumlar olduğunda bizler profesyonel alanda bu şemaları inceliyoruz. Yani ben hangi şemaya sahibim, bu şemalar benim ilişkilerimi ne anlamda etkiliyor, günlük hayatımda bunların hangi süreçlerinde takılıyorum?
Ve ona göre e, seçimler yapıyoruz. E, peki bazen de e, hani şöyle bir şey var ya, e, sizi üzen, size sorun yaratan kişileri özellikle e, seçebiliyoruz hayatımıza. Özellikle aşık olmak adına. E, ben de gençliğimde bunları yaşadım. Bunu neden yapıyoruz?
Bunu travma tepkisi aslında. İyileştiremediğimiz, duygusal yoksunluk yaşadığımız her şey yarım kalmış gibi düşünelim. Bir gün bir yerde tamamlanmak istiyor. Ve biz o tamamı erdirebilmek için de, onu yaşayabilmek için de onu yaşatan kişilere çekiliyoruz. Hatta ilişkiler içerisinde yine bizim bu şekilde aktarım, yani transferans dediğimiz bir konu var. Biz kendi öz bakım verenlerimizle yaşadığımız şemalarımızı oluşturan durumlara uygun profilleri hayatımıza çekiyoruz. Çünkü orası bize tanıdık ve güvenli gelir. Tanıdık, güvenli bildiğimiz duygular her zaman için daha bizi konfor alanında hissettirdiği için burada on kişi de olsa siz mutlaka ki gidip o kişiyi bulursunuz. Çünkü orada iyileştirmeye ihtiyacınız olan şey vardır ve kişi şunu yapar. Kendimde bu duyguyu iyileştiremediğim için zannederim ki karşımdakinin bana zarar veren duygusunu onu değiştirerek değiştirebilirsem Benim bu travmam da iyileşecek ve ben hayatımda istediğim ilişkiyi yaşayacağım. Tam tersi travma tetiklenmesi yaşarız ve bunun sonucunda da ilişkilerimizde, e, gerçekten de zorlu süreçlerin içerisinde ben neden aynı tekrarları yaşıyorum, neden aynı kısır döngülerdeyim, neden hep böyle bu tarz insanları hayatıma çekiyorum cevabı da buradan kaynaklanıyor.
Aa, peki kız çocuklarının daha çok babalarına benzeyen e, adamları <laughs> seçmesinin sebebi de altında bu yatıyor herhalde, doğru mu?
Tabii ki. Yani şimdi bir kız erkek olarak cinsiyetleri ayırdığımız zaman biz kız çocukları ilk erkek olarak babayı görüyor. Erkek çocukları da ilk erkek anne olarak, kadın olarak anneyi gördüğü için dolayısıyla orada ilk bizim için o enerjiyi veren kişi, ilk o bağı kurduğumuz kişinin cinsiyetsel kimliği, ileride işte onun bize nasıl yaklaşımlarıyla ilişkide karşımıza koyduğumuz kişiyi nasıl tanımladığımızı bize aktarım yapıyor. Bu açıdan dediğiniz gibi önemli.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.